Sen çok destek veriyorsun bu takıma. Senin Allah'ını seveyim ben. Hoş geldiniz başkanım. Herkes senin gibi. Hoş geldiniz başkanım. Başkan sen cansın başkanım.
Başkan bu şehir unutmaz.
Sen de cansın Metin Başkan.
Yardım eden unutmaz, yardım eden unutmaz. Vallahi unutmaz. Ankara yaptığını kesildiniz. Sağ ol başkanım.
Mersin İdman Yurdu'nun 97. kuruluş yıl dönümü programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Vermiş olduğumuz Mersin İdman Yurdu sözünü yerine getirdiğimizden dolayı Mersin şehrine, Mersin İdman Yurdu'na hizmet verdiğim için çok mutluyum, çok gururluyum. Herkes hoş geldin diyorum. Şanlı Mersin İdman Yurdumuzun 97. yıl dönümü kuruluşunda etkinliğimize hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hep beraber kenetlenmeyi davet ediyorum. Hep birlikte üstlere çıkacağımıza, hep birlikte daha güzel yerlerimize geleceğimize ve inancımızın tam olduğunu buradan söylemek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Mersin İdman Yurdu'nun 97. kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya geldik. Çok şükür ki Mersin'imizin böyle büyük bir değeri var. Mersin İdman Yurdu gibi bir markası var. Bir ortak paydası var. Değişik siyasi görüşlere sahip olabiliriz. Farklı meşrepten, farklı mezhepten, farklı dinden olabiliriz. Ancak Mersin İdman Yurdu Mersin'de doğan ve Mersin'de doyan herkesin takımıdır. Mersin'in ortak değeridir. Bir anka kuşu gibi küllerinden doğmaya çalışan, Mersin İdman Yurdu'na güç veren, emek sarf eden Sayın Başkanımızı ve değerli yönetimini canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hem Toroslar Belediye Başkanı olarak hem de bir Mersinli olarak kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Kolay olmayan bir işe giriştiler. Emin adımlarla ilerliyorlar inşallah. Üsteğmen Hasan Tahsin ve bir kısım bürokrat ve bir kısım esnaf tarafından kuruldu ve bugüne kadar geldi. Birinci Lig'de mücadele etti 15 yıl. Güzel günler gösterdi Mersin'e. Allah'ın izniyle biz bir oldukça, beraber oldukça daha güzel günleri de göreceğiz inşallah. Görecek miyiz?
1925 yılından bugüne Mersin İdman Yurdu'na emek veren, can veren, kan veren, alın teri akıtan, aramızdan ayrılan tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Onlar Mersin için çalıştılar, bizler için çalıştılar. Büyüklerimizin temsilcisi olarak kendisinin şahsında tüm büyüklerimize, hayatta olan büyüklerimize şükranlarımı sunuyorum. Sevgili Hacı Bayram Birinci ağabeyimize ve onun tüm çalışma arkadaşlarına. Biz de Metin Başkan'ın başlattığı, yaktığı bu ateşe biz de inandık. Biz de heyecanlandık. Takımımızla birlikte bir serüvene girdik. Geçen yıl Ankara'da, değil mi? Talihsiz bir maç yaşadık. Üzüldük, sıkıldık. Ama yeni bir sezon başlıyor. 7 tane transfer yaptı Sayın Başkanımız. 2 tane daha yapacak inşallah. Yapacak mıyız başkanım? Yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle bugün Mersin İdman Yurdu'nun 97. yılını kutluyoruz. 100. yılda Süper Lig'de Mersin İdman Yurdu olacak inşallah. Olacak mı? Allah'ın izniyle olacak inşallah. Ben tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz biz bu şehrin çocuğu olarak, bu şehirde doğmuş, bu şehirde doymuş bir bu şehrin çocuğu olarak Mersin İdman Yurdumuza hep destek verdik. Yine veriyoruz. Aziz Sancar Spor Tesisimizi Mersin İdman Yurdumuza tahsis ettik. Desteğimiz de devam edecek. Yeter ki bir olalım, beraber olalım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Mersin İdman Yurdu'nun 97. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.
Mersin İdman Yurdu Spor Kulübümüzün, futbol kulübümüzün 97. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Daha nice nice yıllar başarılara imza atmasını, başarılı neticeler elde etmesini ve nesilden nesile bu kulübün omuzlarda en yukarılarda taşınılmasını ben temenni ediyorum.
Konuşmamda ifade ettiğim üzere Aziz Sancar Spor Merkezimizi Mersin İdman Yurdu'na tahsis ettik. Biz her maçta 100 çocuğumuzu, evimizdeki maçlarda her maçta 100 çocuğumuzu maçımıza getirdik. Yine getirmeye devam edeceğiz. Yine sizlerle beraberiz, biriz, hep beraber. Bu sene daha iyi başlıyoruz inşallah. Şampiyonluğu kutlayacağız.
Kol kola, el ele şampiyonluğa var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Söz mü? Söz mü?
Gel artık aşkımın gülü, olsa da konuşsa kalbimin dili.